Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir elmas kurabiye tarifi vereceğim. Bunun için 125 gram oda ısısında beklemiş olan margarinimizi kabımıza alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. 1 su bardağı pudra şekerimizi ilave edelim. Yarım çay bardağı nişastamızı ekliyoruz. 3 yemek kaşığı kakao, 1 adet yumurta, 1 paket şekerli vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu. İlk önce unumuzu katmadan önce bunları güzelce yoğuralım. Hem görüntüsüyle şık hem de bir o kadar da hafif bir kurabiye. Yapımı da çok basit. Evet, bütün karışımı güzelce yedirdik. Şimdi üzerine 2,5 su bardağı unumuzu ilave edelim. Evet, tepsimin altını çok az yağladım. Fırınımı da 180 dereceye ayarladım. O ısınsın. Şimdi kurabiyemizin şeklini vermeye gelelim. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur. Tam ölçüdür. Hiç şaşmayacak bir kurabiye tarifi. Şöyle cevizden biraz küçük bir hamur koparıyorum. Elimin içerisinde yuvarlıyorum. Bu iyidir. Yuvarladığım şöyle bir çay bardağı toz şeker. Toz şekerin içerisine şu şekilde bulayalım.
Tepsimize koyalım. Şöyle yakından göstereyim. Üzerine şöyle bir çukur yapıyoruz. Ben bununla veriyorum. Siz şişe kapağıyla da verebilirsiniz. Su şişesi. Şöyle çukurlar elde edelim. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi 180 derecelik fırında pişirmeye bırakalım. Evet, 10 dakika fırında kurabiyelerimiz yuvarlaklığını kaybetmemesi için 10 dakika sonra çıkarıp üzerlerine tekrardan şöyle şeklini veriyoruz. Bu şekilde şeklini verdikten sonra pişirmeye bırakıyoruz. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Toplam 20 dakikada piştiler. Şimdi aralarını dolduralım. Şöyle çikolata sosum var benim. Siz de kullanabilirsiniz. Şöyle sıkıyorum. Gerçekten kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Enfes. Yapınca hak vereceksiniz. Bol çikolatalı elmas kurabiyelerimiz. Hem basit hem de görüntüsüyle bir o kadar şık.
Sosumuzu çilekli, böğürtlenli, istediğiniz gibi meyveli kullanabilirsiniz. Ben çikolatalı kullandım. En çok da çikolata yakışıyor. Evet, kurabiyemiz hazır. Şöyle sizlere enfes yemeniz lazım bunun tadını görmeniz için. Afiyet olsun.